Ben kaç günden beri sesimi çıkarmıyorum. Çocuk Sivas'ta kaç defa dedi ki numaralarını ver dedi. Halledem dedi.
Evet.
İçim el vermiyor. Geri baktım olmuyor yani. Biz oradan kenarda kaldıkça millet kimse umursamıyor.
Ya ver ver daha günü millet bugün öyle adam kayırma zamanı değil. O adam senin işini öyle yapıyorsa, seni takmıyorsa sen takmayacaksın. Burası ne caddesiydi? Buranın levhası var mı hiç?
Kendi haklarımızı isteriz ama.
He?
Kendi hakkımızı isteriz.
Ya sen hakkını nerede isteyeceğini biliyor musun ki? Ne yaptınız? Geçmiş olsun.
Sağ ol. Çıkardık eşyalar.
Çıkarttınız mı? İnşallah bir başka bir sıkıntı yok değil mi?
Valla kalan kaldı zaten, yapacağımız bir şey yok. Çok fazla.
Allah'tan hayırlısı.
Buna şükür.
Çok. Sen ne yaptın?
Buna şükür.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Senden de hayırlısı inşallah.
Canımız sağ ya.
Artık Halil Ağa'da bir çizik. Nasıl çekmiyormuş? Misafir ha, iki tane. Şekerli olsun. Bunlara iki tane. Bana şekerli. Sen şekerli mi şekersiz mi? Şekersiz. Bir tane de şekersiz.